Evet, açısal hız konusuyla devam ediyoruz. Sıradaki örneğimize baktığımızda aşağıda açısal hızları verilen e, eğrilerin frekans ve periyotlarını bulun diyor. Açısal hız denklemini hatırlayacak olursak iki pi f ile hesaplıyor idik. Frekanslarını bulmak için öyleyse ne yapacağız arkadaşlar? Açısal hızı iki pi'ye böleceğiz. Tabii ki burada pi yerine üç virgül on dört koymayı unutmayacağız. Periyodu nasıl bulabiliriz? Periyodu da yine açısal hızın denkleminden t eşittir iki pi bölü açısal hız ifadesiyle bulabiliriz. Veya zaten burada frekansı bulduğumuz için bir bölü t ile e, frekansın, yani bir bölü f ile bunu t eşittir bir bölü f olarak yazarak frekansını, periyodumuzu bulabiliriz. Evet, A şıkkına bakalım. Önce frekansları bulalım. Frekanslar eşittir açısal hız bölü ne olacak? iki pi olacak. Yani altı virgül yirmi sekiz. yedi yüz elli dördü altı virgül yirmi sekize böldüğümüzde yaklaşık yüz yirmi hertz olarak frekansı bulabileceğiz. Periyoda baktığımızda da bir bölü yüz yirmi, o da eşittir sekiz virgül otuz üç çarpı on üzeri eksi üç saniye veya sekiz virgül otuz üç milisaniye olarak hesaplayabiliriz. B'de F eşittir B'ye bakıyorum. sekiz virgül dört sekiz virgül dört bölü altı virgül yirmi sekiz. Buradan frekansımız bir virgül otuz dört hertz. Periyodumuz da bir bölü bir virgül otuz dörtten arkadaşlar yedi yüz kırk altı yaklaşık diyelim milisaniye. C'ye baktığımızda yine açısal hızımız altı bin radyan bölü saniye. Birimlere muhakkak her seferinde dikkat ediyoruz. altı virgül yirmi sekize böldük. dokuz yüz elli dört hertz ve buradan da periyod hesaplayacak olursak bir bölü dokuz yüz elli dört, o da yaklaşık bir virgül sıfır beş milisaniye çıkacaktır. D eşittir F eşittir bir bölü on altı radyan bölü saniye. bir bölü on altı bölü altı virgül yirmi sekiz dedim. dokuz virgül doksan beş çarpı on üzeri eksi üç hertz. Buradan da periyodu bulacak olursanız yüz virgül beş milisaniye olarak bulunacaktır. Sonuçları bir de siz kontrol edin. Eğer yanlış yaptığımız varsa e, yorum kısmından düzeltebiliriz. Evet, sıradaki örneğimizde frekansımız altmış hertz olarak verilmiş. Determine how long it will take the sinusoidal waveform to pass through an angle of forty-five degree. Yani ne diyor arkadaşlar? Frekansı altmış hertz olan bir sinüs sinyalini düşünün diyor. Bunun kırk beş dereceden geçmesi, kırk beş derecelik açıya ulaşması ne kadar sürer diyor. Soruyu önce bir anlamaya çalışalım. Bir sinyalimiz var.
Bir sinüs sinyalimiz ve bu sinyalimizin frekansı altmış hertz. Bu sinyalimiz kırk beş dereceye ne kadar zamanda ulaşır diyor. Yani buradaki t eşittir soru işareti bunu soruyor. Nasıl yapacağız? Biz şunu biliyoruz ki bu sinyalin üç yüz altmış derecelik formu periyoda eşit. Öyleyse ben önce periyodu bulacağım. Periyot eşittir bir bölü altmış, o da eşittir on altı virgül altmış altı milisaniye. Yani burasını artık zaman eksenine, zaman e, birimine çevirmiş oldum. on altı virgül altmış altı milisaniye olarak burayı buldum. Peki kırk beş dereceye ulaşması ne kadar sürecektir? Yarısında yüz seksen dereceye ulaşacak, dörtte birinde doksan dereceye ulaşacak ve sekizde birinde de kırk beş dereceye ulaşacaktır. Öyleyse kırk beş dereceye ulaşması periyodun sekizde biri kadar olacaktır. Bu da on altı virgül altmış altı bölü sekizden iki virgül sıfır sekiz milisaniye olarak bulunacaktır. Evet, örneğe baktığımızda eğer bir sinüs dalgası otuz dereceye beş milisaniyede ulaşıyorsa demiş, bunun açısal hızını belirleyin. Şimdi bu soruyu iki farklı yöntemle çözebiliriz. Bizim e, açısal hızımız veya hız kavramımız neydi? Açısal hız, taranan açı miktarı, taranan açı bölü süre. Buna baktığımızda arkadaşlar tabii ki şunu unutmayacağız. Bizim açısal hız birimimiz radyan bölü saniye olduğu için derece ile çalışmıyoruz. Dereceyi radyana çevireceğiz. otuz dereceyi radyana çevirmek için ne yapacağız arkadaşlar? Radyana çevireceğimize göre pi bölü yüz seksen ile çarpacağız. Yani pi bölü altı olarak bulacağız. Taranan açımız pi bölü altı ve pi bölü altılık açıyı taramak için geçen süre beş milisaniye. Burada radyan bölü saniye dediğine göre bunu da saniye olarak yazacağız. Buradan yüz dört virgül yedi yaklaşık radyan bölü saniye olarak açısal hızı bulabiliriz. Peki bu aklımıza gelmedi. Başka nasıl çözebiliriz bu soruyu? Yine sinüs eğrimizi basitçe çizeriz. Ve deriz ki otuz dereceye gelmek için geçen süre beş milisaniye ise burası beş ise altmışa gelmek için geçen süre on, pardon, şu otuz şurada altmışa gelmek için geçen süre on, doksana gelmek için geçen süre on beş olacak. doksana gelmek için geçen süre on beş milisaniye olacaksa yüz seksene gelmek için geçen süre otuz, üç yüz altmışa gelmek için geçen süre altmış milisaniye. Yani periyodumuz altmış milisaniye olarak bulunacak. Açısal hızımız öyleyse iki pi bölü altmış çarpı on üzeri eksi üç ifadesinden yine yaklaşık yüz dört virgül yedi radyan bölü saniye olarak bulunacaktır.